Muhtaz Bey. Aracınız bu tarafta. Sağ ol evladım. <laughs> Çok iyiyim. Bence bu iş aldık sayılır abicim. Bu iş bitti. Bence de. O zaman yarın toplantıda detaylıca konuşalım. Olur. Bu diğer şirketinkini de konuşalım abi. Onunla ilgili bir gelişme var da. Konuşalım Onur aç gözünü, Onur! Onur, çabuk birisi buraya açarız, çabuk! Onur Bey, yoruldum. Ben arıyorum Zeki Bey. Onur Bey, Asım bırak amcası hemen arabaya, çabuk! Arabaya çabuk, kaldır! Patron! Onur aç gözünü, Onur! Patron, oradan! Çabuk arabaya! Onur aç gözünü, Onur! Onur, aç arabayı, çabuk çabuk! Asım hemen hastaneye abicim çabuk! Onur! Onur! Alo? Bana bunu yapmayacaktın Onur beni kendine düşman etmeyecektin. Onur aç gözünü Onur. Bir şeyler söyle abicim Onur. Onur. Onur bak abicim bana bak ne olursun gibi şeyler söyle Onur. Mümtaz amca aç şu telefonu hadi. Hadi Mümtaz amca. Alo Mümtaz amca. Mümtaz amca. Ne oldu ne bağırıyorsun oğlum? Mümtaz amca. Az önce oğlunu vurdular. Ne? Onur mu? Yaşıyor mu? Caner'in müdahalesiyle kurtulan iş adamı Onur Alkanlar'a... ...bu akşam saatlerinde ikinci bir saldırı düzenlendi. Alkanlar Holding'in önünde kimliği belirsiz bir saldırganın... ...açtığı ateşe hedef olan Onur Alkanlar... ...kaldırıldığı hastanede tedavi altına alındı. Altan, Matmazel, gördünüz mü başımıza gelen o? sen Onur Bey'i koru. Yok, ile ben böyle duramam. Ne yapsam Allah'ım, ne yapsam bilsem mi? arasam mı, ne yapsam? Ali baba nasılsın? Ee, i̇yi. Sen? İyi. Haberi yok bir şeyden. Ne yapacağım şimdi? Nasıl söyleyeceğim? Ne, niye aramıştın sen? Şey... Yok ya. Önemli değil. Ne önemli olmayan? Ben gerçekten nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Neyi söyleyeceğini bilmiyorsun? Az önce... Televizyonda... Ne? Ne gördün televizyonda? Baban... Ne oldu babama? Memo söylesene. Bilin tez, bilin tez. Baba! Şey Bak, ya sen yavrum. Sen ya bırakın beni baba ben Hayır. Bilmiyoruz küçük bey gerçekten bilmiyoruz. Ne doğru söyleyin. Bir şey söylesenize. Abi Mümtaz Bey arıyor. Alo. Matmazel. Bülent ah, Bey, Onur Bey iyi mi? Bilmiyorum. Yoldayım şimdi. Can'ın haberi oldu mu? Oldu maalesef. Baba! Can'ı uzak tutun. Sakinleştirmeye çalışın. Ben tekrar arayacağım sizi. Başla efendim. Ee, baba! Can! Tamam, ee, ha? küçük bey lütfen. Ben lütfen. Ben küçük bey lütfen. Baba tamam, gideceğim. <laughs> tamam, küçük bey lütfen. Tamam, azıcık sakin olun lütfen. Baba <laughs> tamam, tamam yavrum. Tamam yavrum. Tamam yavrum. Baba. <laughs> Baba. <laughs> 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 ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? E hastaneye Osman. İnşallah bir şey olmamıştır anne. Ya kızım bir dur Allah Allah panik yapma ya. Bir şu yemeğimizi yiyelim ben seni bırakırım ya. E tamam ne tutuyorsun o zaman ablam beni kalk hadi. Nereye gideceksin ya? Kızım dur bakalım. Hangi hastaneye gideceksin ne biliyorsun? Hiç. <laughs> ya Nasıl bulacağız hastaneyi? Ha? Neyse araya araya buluruz o zaman. Ya deli misin? Nesin sen? Bin tane hastane var İstanbul'da. Hepsine girip Onur Halkan mı arayacağız ya? Vallahi arayacağım ablam. Aa. Ya dur, dur tamam dur. Dur tamam. Dur bir dakika. Ben de kartı vardı adamı bari bir arayayım. E, niye söylemiyorsun Osman? Sen kaybetmişsindir onu. Ara hadi. Bunlar başka kanalda da gösteriyor mu acaba? Ben dur ben ceketimi alayım. Hadi çabuk çabuk. Tamam, biraz bassana gaza ya. Yaren olsa köklerdin ama şimdiye kadar. O ne biçim laf ya? Allah Allah. Herhalde yani. O benim yarenim, yarim yani. Ama Onur Bey... Bas ablam, hadi. Ha Abla, ee, ya e, benim bir hastane işi çıktı da... ...biraz gecikeceğim ben, tamam? Eyvallah. Eyvallah abla. 16 Merkez, merkez. aranan araç bulundu. Garaj çekilmesi gerekiyor. Acil çekici yollamasını istiyorum. Ben artık dayanamayacağım. Hayır Can. Kimse götürmezse kendim giderim babama. Bir dakika. Sadece birkaç dakika. Lütfen söz. Bak dedem bir arasın söz veriyorum. Sonra birlikte gideceğiz. Oğlum nerede? Şu tarafta bekliyorum. Onur Bey'in durumu nasıl? Bir açıklama yapacak mısınız? Saldırganları tanıyor musunuz? Baba. Nasılsın oğlum? Baba sakin ol. İyiyim ben, gayet iyi Bir şeyin yok değil mi aslanım? Baba ben gayet iyiyim. Merak etme iyiyim ben. Peki nasıl oldu bu? Ha? Zeki vurulduğunu söyledi. Olan şu baba. Melek bir kez daha hayatımı kurtardı. Aa bak ne buldum. Bu kimin böyle? Meleğin kolyesi. Hatırladım boynundaydı gördüğünde verirsin artık ha. Merminin kolyeye isabet etmesi büyük şans. Ya da Allah'ın lütfu. Nasıl adlandırırsanız. Bayılma sebebi ise düştüğünde başını sertçe vurmuş olması. Bir saat daha gözlem altındasınız Onur Bey. Sonra taburcu edeceğiz sizi. Geçmiş olsun. Peki teşekkürler. Geçmiş olsun. dışarıdayım. Arkadaşlar, lütfen. Arkadaşlar, lütfen, arkadaşlar. Bu onun kolyesi, değil mi? Evet baba. Meleğin kolyesi. Onun sayesinde hayatta. Onu? Melek. Evet. Arkadaşlar, ben Arkadaşlar, Onu İyisin değil mi? İyiyim. Gördüğün gibi gayet iyi. Çok şükür. Yani biz de öyle vurulma falan diye duyunca hemen atladık geldik ama maşallah işte bir şeyiniz yok. Yani ha amca hayırdır çelik yelek falan mı korudu yani? Ee, yok. Benim koruyucum başka.